Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Songül Zeynep'i tuzağına düşürünce artık ondan intikamını almak için hazırlıklara başlayacak ve Halil de bütün adamlarını seferber edip bir an önce Songül'ü bulmak için elinden geleni yapacak ve en son Songül artık Zeynep'in yaptıkları karşısında onu öldürmek istese de sonradan hamile olduğunu öğrenince artık Zeynep'in çocuğunun olmaması için onu yaralayacak. Çünkü Songül'ün tek amacı artık Halil ve Zeynep'i vicdan azabıyla yaşatmak. Ve yeni bölümlerde Halil Zeynep'i bulduktan sonra onu son anda hastaneye yetiştirmeyi başaracak. Ve teyzesinin bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Ve en son Zeynep de çocuğuna sahip çıkamadığı için çok üzülecek. Ve bu vicdan azabı Halil ile Zeynep'in arasını bozacak. Ve Songül şimdilik amaçlarına ulaştığını sansa da Halil Songül'ün bu yaptığını yeni bölümlerde çok kötü bir şekilde ödetecek. Ve Zeynep'in artık toparlanması için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep de ilk başlarda Halil'den uzak durmaya çalışsa da sonradan Halil sayesinde bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde artık kötü günlerin ardından Zeynep ile Halil'i güzel günler bekliyor olacak. Ve Tülay en son kızının vurulduğunu öğrenince düşüp bayılacak. Ve Songül'ün bir kez daha ne kadar kötü biri olduğunu herkese gösterecek. Ve Zeynep de Songül'ün bu kendisine yaptıklarını gördükten sonra ne kadar kötü biri olduğunu geçmişte babasına aşkından dolayı bunları yaptığını anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.